Peki İran ne yapıyor? İşte İran vekalet savaşları yapıyor. Ne dedik? Bakın Haşdi Şabi dedik. Bakın ne dedik? Suriye'deki Nusayri örgütlerin silahlandırılması dedik. Ne dedik? Lübnan Hizbullah'ı dedik. Ne dedik? Husiler dedik.
Evet.
Yemen'de bakın. İran ne yapıyormuş? Ülkelerin içerisindeki mezhepsel olarak yani Şia mezhebi ve ona yakın unsurları silahlandırarak ülkeler üzerinden vekalet savaşı yapıyor. Hakan Fidan bunu söylüyor. Diyor ki bak kardeş sen bunu yaparsan senin de içinde zayıf noktaların var diyor. Neresi? En büyük zayıf noktası Türk dünyası. Bakın şu görmüş olduğunuz İran haritasının şu bölgesinde 40 milyon Türk yaşıyor. 36 milyonu bunların Azerbaycan Türk'ü.
Azımsanmayacak kadar.
Oğuzları var, Kıpçakları var. Bakın 42 milyon. Hakan Fidan diyor ki konuşmasında, eğer sen Şia mezhebi üzerinden gidip bütün Orta Doğu'yu kana bulamaya devam edersen unutma ki senin de bir zayıf karnın var. Nedir zayıf karnı? Burada şu görmüş olduğunuz kuzey bölgesinde Türkler yaşıyor. İkinci zayıf karnı nedir? Hemen şu Irak sınırında Şii Araplar yaşıyor ve Kürtler yaşıyor. Hemen şu bölgede de Kandil Dağları'nın hemen doğusunda Urumiye Gölü arasında kalan bölgede de Kürtler yaşıyor.